Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli alel mevsufi bil keremi vel cud. Allahümme salli ala men huve fis semai seyyiduna Mahmud ve fil ardı seyyiduna Muhammed. Allahümme salli ala sahibi şâmme. Allahümme salli ala sahibil alâme. Allahümme salli alel mevsufi bil kerâme. Allahümme salli alel mahsusi biz zaâme. Allahümme salli ala men kâne tudilluhul gamâme. Allahümme salli ala men kâne yara men halfehu kemâ yara men emâme. Allahümme salli ala şefi'il müşeffe' yevmel kıyâme. Allahümme salli ala sahibi tıra'a. Allahümme salli ala sahibi şefa'a. Allahümme salli ala sahibil vesile. Allahümme salli ala sahibil fadile. Allahümme salli ala sahibi dereceter refi'a. Allahümme salli ala sahibil hirave. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin aziz izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz'ın Şifâ-i Şerifinden okumalar programındayız. Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin asırlar önce kaleme aldığı İslam coğrafyasının her yerinde gerek vakıflarda, gerekse camilerde, gerekse ilim meclislerinde bir ana kitap olarak okunan bu kitapta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hak katındaki üstün derecesi, ahlak-ı hamidesi, onunla ilgili bütün hukuk tafsilatıyla anlatılmaktadır. Dolayısıyla bu kitapla buluşmak, Allah Resulü ile inşallah buluşmaya bir vesile olur. Bugünkü okumamızda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şerefi, memleketinin ve büyüdüğü yerin değeri konularını okumuş olacağız. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin soyunun şerefi, memleketinin ve büyüdüğü yerin değeri son derece açık olup ispatı gerekmez. Çünkü o, Haşim oğullarının en seçkinidir. Kureyşliğin özü, baba, anne ve soy bakımından da en şereflisidir. O, hem Allah'ın hem de Allah'ın kullarının en çok değer verdiği Mekke-i Mükerreme halkındandır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ben devirden devire ve aileden aileye süzülerek Adem oğulları soyunun en temizlerinin birinden diğerine intikal ettirildim. Sonunda içinde bulunduğum Haşimi soyundan dünyaya geldim. Hazreti Abbas'ın rivayet ettiğine göre de Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allah Teala mahlukatı yarattı ve beni o mahlukatın en hayırlısı olan insanoğlundan, İnsanoğlunun da en hayırlı soyundan yarattı. Sonra insanları kabilelere ayırdı Allah Teala. Beni de en hayırlı kabilenin içinden yarattı. Sonra o kabileleri de ailelere ayırdı. Beni de en hayırlı bir aileden, Beni Haşim içinden yarattı. Ben insanların şahsen ve aile bakımından en hayırlısıyım. Tabi Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu tip ifadelerinde doğrudan bir hakikati ifade eder. Özellikle ben diye kurduğu cümlelerde birçoğunda la fahre diye bitirir. Yani bunu övünmek için söylemiyorum. Sadece insanların merak ettiği bir hakikati ifade etmek için söylüyorum manasına Allah Resulü hakikati ifade etmiş olur. Ashab-ı kiramdan Vasile bin Eska radıyallahu anh Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Allah Teala İbrahim oğullarından İsmail'i, İsmail oğullarından Beni Kinane'yi, Beni Kinane'den Kureyş'i, Kureyş'ten Beni Haşim'i, Beni Haşim'den de beni seçti. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu daha Hazreti Adem yaratılmadan 2000 yıl önce Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bir nur olarak durmaktaydı. Bu nur Cenab-ı Hakk'ı tesbih eder, melekler de onun tesbihi sebebiyle Allah'ı tesbih ederlerdi. Allah Teala Hazreti Adem'i yaratınca bu nuru onun sulbüne iletti. Bundan sonrası hakkında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu.
Allah Teala beni Adem'in sulbünde yeryüzüne indirdi. Sonra beni Nuh'un sulbüne koydu. Daha sonra İbrahim'in sulbüne koydu. Böylece Allah Teala beni hep asil sulplerden, tertemiz rahimlerden birbirine ileterek kesinlikle evlilik dışı ilişkide bulunmamış olan anne ve babamdan dünyaya getirdi. Efendimizin asilliği de işte bu. Yani hep yukarıya doğru nesilden nesile bir sahih aile yuvasının evladı olması. Hazreti Abbas'ın Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi metheden ünlü şiiri bu rivayetin de sağlam olduğunu göstermektedir. Ve burada çok önemli bir bahis, Peygamber Efendimizin hayatın vazgeçilmezleri karşısındaki tavrı. Hem dinin hem de geleneğin az olmasını her zaman değerli bulduğu şeyler vardır. Az yemek, az uyumak gibi. Hem Araplar hem de bilgeler az yemek ve az uyumakla övünür, çok yemeği, çok uyumayı da kötü görürler. Çünkü çok yemek ve içmek aç gözlülükten, bir şeye doymamaktan, oburluktan, aşırı ihtiraslardan kaynaklanır. Bunlar insanın hem dünyasına hem ahiretine zarar verir. Çeşitli hastalıklara yol açar. Uyuşukluğa, neşesizliğe ve anlayışsızlığa sebep olur. Az yemek, kanaatkarlığın, nefse hakimiyetin, şehveti yenmenin alameti olduğu gibi sıhhatin, gönül huzurunun ve zihin keskinliğinin de sebebidir. Çok uyumaksa insanın değersizliğini, zaafını, zeka ve anlayışının kıtlığını gösterir. Kişinin tembelliğine, acizliğine, ömrü boşuna harcamasına, kalbinin katılaşıp gaflete düşmesine ve ölüp gitmesine sebep olur çok yemek ve çok uyumak. Çok uyumanın bütün bu kötülüklere yol açtığını herkes açıkça bilmekte ve gözüyle de görmektedir. Bunun böyle olduğu geçmiş milletlerin ve bilgelerin son derece güvenilir bir şekilde nakledilen sözlerinde, Arapların şiirlerinde ve haberlerinde, hadisi şeriflerde, sahabe ve tabiinin sözlerinde örnek vermeye ihtiyaç duyulmayacak kadar çoktur. Böyle olduğunu herkes bildiği için burada sözü daha fazla uzatmaya gerek görmedik. Ancak Sultan-ı Alem sallallahu aleyhi ve sellem hem az yer ve içer hem de az uyurdu.
Onun hayatında bu durum açıkça görülür. Zaten insanlara az yiyip az uyumayı emreden ve buna teşvik eden de o sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hem az yemeyi hem de az uyumayı özellikle tavsiye etmiştir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ashab-ı kiramdan Mikdad İbni Madi Keb radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ma mela ibnu Adem vi'a'e şerran min batnih. Hasbü ibni Adem'e ekelatun yukimne sulbe. Fe in kâne lâ mehalete fe sülüsün li ta'amih ve sülüsün li şerabih ve sülüsün li nefsi. Ademoğlu midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Oysa insana kendini ayakta tutacak birkaç lokma da yeter. Ancak bir sebeple çok yiyecek olursa midesinin üçte birini yemeye, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefesine ayırmalıdır. Çok uyumanın sebebi de yine çok yiyip içmektir. Tebeut tabi'in alimlerinden Süfyan es-Sevri şöyle demiştir. İnsan az yiyerek geceleyin uyanık kalmayı başarabilir. Selef alimlerinden biri de şöyle demiştir. Çok yemek yemeyiniz. Aksi halde çok su içer, çok uyur ve sonunda da çok zarar eder, pişman olursunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edildiğine göre onun en sevdiği yemek sofrası üzerine çok elin uzandığı, yani yalnız başına değil de bir toplulukla birlikte yenilen yemekti. Dolayısıyla da bir sofra ne kadar gerçekten fazla insanla donanmışsa ve o sofraya katılan eller çoksa o sofra da o kadar bereketlidir ki İslam bu manada gerek yemek hayatında gerek başka alanlarda hep topluluk olmayı teşvik etmiş oluyor. Namazda cemaat ne kadar güzelse yemekte de huzurluk bir cemaat, huzurlu bir topluluk o kadar hayata ayrı bir bereket katacaktır. Allah'ın sevgili elçisinin bu konudaki görüşü de şöyledir. Bir kişinin yiyeceği iki kişiye, iki kişinin yiyeceği de dört kişiye, dört kişinin yiyeceği ise 8 kişiye yeter.
Hazreti Ayşe radıyallahu anh şöyle derdi. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir zaman doyasıya yemek yememiştir. Ailesiyle birlikte otururken onlardan yiyecek bir şey istemez, bir şeyi canının çektiğini de söylemezdi. Önüne getirileni yer, bir yemeği sevmediğini söylemez, kendisine sunulan içeceği de alıp içerdi. Hazreti Ayşe'nin azatlı cariyesi Berire'nin rivayet ettiği şu hadiste Peygamber Efendimizin ailesinden yiyecek bir şey istemediği gerçeğine aykırı değildir. Bir defasında Resul-i Ekrem eve geldiğinde eşleri tencerede pişmekte olan eti değil de evdeki başka bir yiyeceği getirip önüne koymuşlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pişirdikleri et yemeğini kendisinden esirgemediklerini çok iyi bilmekle beraber eşlerine takılarak şu tencerede pişen eti görmediğimi sanıyorsunuz diye sordu. Aslında o et Ayşe validemizin radıyallahu teala an cariyesi olan Berire'ye sadaka olarak verilmişti. Peygamber hanımları Resul-i Ekrem'in sadaka yemediğini bildikleri için tenceredeki etin de ona helal olmadığını düşünüyorlardı. Peygamber aleyhisselam onların böyle düşündüğünü anladı ve kendilerine bilmedikleri bir sünneti öğretmek için önce onlara böyle takıldı. Ardından da o et Berire'ye sadaka ama bize ise hediyedir buyurdu. Berire kendisine sadaka edilen bu etin bir kısmını Hazreti Ayşe'ye hediye etmişti. Peygamber Efendimizin hanımları Berire'nin Hazreti Ayşe'ye hediye etmesine rağmen Resul-i Ekrem'in bu etten yiyemeyeceğini sanıyorlardı. Allah'ın elçisi eşlerine Berire'nin hidayet ettiği etin artık sadaka olmadığını, ondan kendisinin de yiyebileceğini böylece öğretmiş oldu. Lokman Hakim hikmetlerinden birinde oğluna şöyle demiştir. Yavrucuğum, mide dolduğu zaman fikir uykuya dalar ve hikmet üretemez ve tembelleşen beden ibadet edemez. Mide dolduğu zaman. Abdullah İbni Abbas'ın çok yiyip içerek kalbi öldürmeyiniz dediği de rivayet edilmiştir. Maliki fakihi Sahmun da şöyle demiştir: tıka basa yemek yiyen ilim öğrenemez. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde "Ema ene felâ âkülü müttekiyen." Ben sallallahu aleyhi ve sellem bir yere dayanarak yemek yemem buyurdular.
Demek ki insan masada da yemek yese daha böyle dikkatli oturmalı. Böyle gerilerek, oturarak yemek yememeli. Allah'ın Resulü ben diyor bir yere dayanarak yemek yemem diyor. Yer sofrasındaysa zaten bir yere dayanmaya ihtiyacı yok. Ama masalarda, sandalyelerde oturuyorsa insan o zaman da bu hadisin zahiri hükmüne dikkat etmiş olarak hani böyle tam manasıyla gerilip sırtını dayayıp değil de yine düzgün bir şekilde oturup yemek yemesi daha da sünnete uygun bir davranıştır. Bu hadiste geçen dayanma ifadesi yemek yemek için bir yere iyice yerleşmek, bağdaş kurup oturmak anlamındadır. Bağdaşa benzer oturuşlarda insan üzerine oturduğu şeye vücudunu iyice yapıştıramaz. Bu tür oturuş ise çok yemeğe de elverişlidir. Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yemek yerken hemen kalkacakmış gibi dizüstü çökerek veya bir dizini dikip ötekini altına alarak oturur ve innema ene abdun akülü kema ye'külül abdu ve eclisu kema yeclisül abd. Ben bir kulum. Kul olunca da diğer kullar gibi yer, diğer kullar gibi otururum. Yani kul gibi yer ve kul gibi otururum. Alimler hadiste geçen dayanma fiillerini bir yere yaslanma değil de bağdaş kurarak oturma şeklinde de açıklamışlardır. Demek ki yemek yerken bile bir zaruret varsa yine yan oturmak, dizüstü oturmak veya bir ayağını dikip oturmak yer sofrasında daha tercih ediliyor Allah Resulü'nün lisanında. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem az uyurlardı. Sahih hadislerde görüldüğü üzere Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin uykusu da azdı. Bununla birlikte o inne ayni tenaman ve la yenamu kalbi. Benim gözlerim uyur ama kalbim asla uyumaz buyurdular. Allah'ın sevgili elçisi az uyumak için sağ tarafına yatardı. Çünkü sol tarafa yatıp uyurken hem kalp hem de ona bağlı iç organlar sol tarafa meyilli olacağı için vücut daha sakin ve rahattır. Bu hal daha derin ve uzun süre uyumaya elverişlidir.
İnsan sağ tarafına yatıp uyurken kalp asılı durumda kalacağı, rahat olmayacağı, tam aksine çabucak uyanmaya elverişli bir konumda bulunacağı için onun ağır bir uykuya dalması mümkün değildir. Zaten Resulullah Efendimiz hem bunu haliyle göstermiş hem de hadis-i şeriflerinde beyanlarıyla da bunu ifade etmiştir. Sizden biriniz yatağına geldiğinde yanağını sağ avucunun içine koysun ve sağ tarafına yatsın şeklindeki hadisler bizim ta nasıl yatacağımıza, nasıl oturacağımıza, nasıl konuşacağımıza dair nebevi ölçüleri ayrı ayrı belirtmektedir. Bera bin Azib radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sağ tarafına yatar, sonra da şöyle buyururlardı. Rabbim kullarını diriltip bir araya toplayacağın gün beni azabından koru. Evet, kullarını toplayıp diriltip bir araya toplayacağın gün beni azabından koru diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yatağına girerken de dua halinde idiler. Dolayısıyla aziz dinleyenlerimiz, kıymetli izleyicilerimiz, hayatı Allah Resulü'nden gördüğümüz, ondan bize nakledildiği şekilde yaşamak bir mümin için birinci gündemdir. Rabbimiz hayatımızı ona uygun olarak yaşamaya, son nefesimizi mümin olarak vermeye, ahirette de sevdiklerimizle beraber onun Livaül Hamd dediğimiz, hamd sancağı dediğimiz sancağı altında buluşmaya bütün müminleri muvaffak eylesin efendim.